Gel, hoş geldin. Hoş geldin. Buyur gel. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldin Emre. Hoş geldin Batuhan. Oo, Batuhan heyecan kıpır kıpır. Yok sana sakin. Dur, sakin.
İyiyim, ben de iyiyim. Çok sağ olasın. Hayırlı olsun. Şimdiden hayırlı tezkereler. Hayırlı olsun. Sizler de iyisiniz. Bir şans dilerim. Bir şans dilerim. Tekrar merhaba. Değil mi? Keyfin, moralin nasıl? Tamam, tamam. Öyle mi? Ya her zaman.
Teşekkürler. Hayır geç, hayır. Başkan yanına geç. Hayır.
Tabii yavrularımız sizlerin olduğu kadar kahraman kazanımız için de özel insanlar. Hakikaten kendileriyle alakalı bizim belediye olarak bu beş yıl boyunca güzel düşüncelerimiz var. Zamanla sizlerle, sizlerle de bu hususları paylaşacağız. Bu yavrularımız sadece ailelerine ait değil artık bu saatten sonra. Bu yavrularımız hakikaten kahraman kazanın sıcak kollarında, sizlerin yanında, kahraman kazanımızda sımsıcak bir aileyle karşılaşacaklar.
Zekeriya Yeşilçimen, İpek Ramazan Şahin, Mustafa Yalçın, Osman Bulut, Batuhan Polat, Serkan Uçar.
İlahi ya Rabbi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi askere gitmek, Ya Rabbi askere gitmekte olan bu genç delikanlı kardeşlerimizi sağlıklı sıhhatli bir şekilde vatani görevlerini yapmayı nasip eyle.
Bana tel açmadı. Öyle dolandım, sarmaşık dolandım. Hadi şöyle eller bir havaya.
Ee, biz buraya asker kınamızı yakmak için geldik ve onun ardından vatani görevimizi tamamlayacağız. İnşallah Allah nasip ederse. Ee, biz buraya ailemle geldim. Çok mutluyum. Öncelikle e, belediye başkanımız Selim Çırpanoğlu teşvik etti ve kınamızı yaktı. Kendisine teşekkürlerimizi sunarız. Ve bu hizmette e, emeği olan Sağlık Hizmetleri Müdürlerine de teşekkürümü sunarım.
İçin. Ben yeğenimin e, kınası olacağı hiç aklıma gelmemişti. Ama gerçekten bu programı düzenleyen yetkililerimizden çok teşekkür ederim. Çok gururlandık, onurlandık, eğlendik. Çok güzel bir akşamdı. Başkanımız kınasını yaktı. Ya bu mutluluk tarif edilecek bir şey değil. Kendisine selamlarımızı iletiyoruz. Çok teşekkür ederim.
Acele etme.
Vatanımı milletimi korumak için asker asker kınası yakmaya geldik. Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum.
Oğlumun asker kınasını yakmaya geldik. Vatanını görevine yollamaya geldik. Başkanımıza teşekkür ederiz.
Ya Rabbi, vatani görevini yapmak, yapmak için, görev vazife için gitmek için kardeşlerimize hayırlı bir şekilde kazasız belasız görev vazife yapacakları yere gitmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Hayırlısıyla gidin, hayırlısıyla dönün inşallah. Hayırlı tezkerler şimdiden. Hayırlı tezkerler.
Barışta ve savaşta, barışta ve savaşta, karada, karada, denizde ve havada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde, her zaman ve her yerde, milletime ve cumhuriyetime, milletime ve cumhuriyetime, doğruluk ve muhabbetle hizmet, doğruluk ve muhabbetle hizmet, ve kanunlara, ve kanunlara, ve nizamlara, ve nizamlara, ve amirlerime itaat edeceğime, ve amirlerime itaat edeceğime, ve askerliğin namusunu, ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını, Türk sancağının şanını, canımdan aziz bilip, canımdan aziz bilip, icabında vatan, icabında vatan, cumhuriyet, cumhuriyet ve vazife uğrunda, ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda eyleyeceğime, seve seve hayatımı feda eyleyeceğime, namusum üzerine, namusum üzerine and içerim. And içerim.